Arkadaşlar ben Semih Atakan. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bu ne? Bu kim? Bu paşa. Ama Tombuk Paşa. Adından belli bebeğim o küçüldü. Allah arkadaşlar Allah arkadaşlar geldim. Bakın bu adı kim? Arkadaşlar bilmeyenler için bu paşa benim küçük kuşum. Kanalıma yeni geliyorsunuz. Bu videomu değil öbür videomu izleyin. Bu sayede kuşumun serisini... Allah! <gasps> Isırdı! Kuşumun serisini daha iyi, onu daha iyi anlayabilirsiniz. O benim paşam. Küçüldü şu an. Aa, bebeğim bana bak. Takipçiler seni seviyor. Ama paşa, sen onları sevmiyorsun. Anladın mı seni? Sevmiyorsun. Çünkü Gram vs sen. Kim bu mu bu mu? Hay Allah'ım. Bak inatçı kişi yapmıştım. Şimdi sana küçük kuş paşa hazırım. Babam geliyor. Baba. Altlarım hazır mısınız? Uçan. Bebeğim. Allah dostlarım masa dökecek. Arkadaşlar dua edin bari masa çıkartı. Bebeğimin küçüklüğüne bakın uçurdu. Ben şey yapacağım. Paşa bu mu yaptın sen mi? Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar şu anda bu videoyu yavaşlatıp durdurun. Dostlarım şimdi şu anı yavaşlatıp izleyeceksiniz. Yavaşlatıp izleyeceksiniz. Dostlarım gördünüz mü? Arkadaşlar paşa çok hızlı bakın. Gördünüz mü? O anda eğer yavaşlatıp izlerseniz dostlarım ne olduğunu anlayabilirsiniz. Bebe. Onlar küçük ama sen küçüksün. 3, 2. Geberecektin paşa.
Bakın dostlar, bakın. Dikkatli bakın. Dostlarım bakın. Yavaşlatıp izletin dostlarım. Bu anları yavaşlatıp izlenir. Dostlarım göremediniz. Göremediniz. Ama arkadaşlar şimdi size paşanın uçuşunu göstereceğim. Ve ben. Dostlarım yavaşlatıp her şeyi yavaşlatıp izleteceğim. Çünkü dostlarım bu çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar paşa uçtu. Paşa. Arkadaşlar. Paşa. Dostlarım şöyle şöyle yapıyorum. Dostlarım göründü. Şimdi arkadaşlar o anı çok dikkatli izlememiz lazım. Dostlarım o anı şimdi şöyle modelle izletiyorum dostlarım size. Hazır mısınız arkadaşlar? Dostlarım bakın daha yakından bakın. Dostlarım hazır mısınız? Yazık. Göremediniz ya, göremiyorsunuz. Dostlarım şimdi şu anda izleyin. Gördünüz. Gördünüz dostlarım. Gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ah bebeğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar bu videoyu sizi tamam yavaşlatıp izletmeniz. Hoşçakalın, bay bay.